Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Bugünkü konum Cübbeli Ahmet'in bir kitabı hakkında. Bu kitap Şifa Ayetleri adı altında basılmış. Bu kitap herhangi bir organa hangi ayetlerin okunup da tedavi bulunacağıyla alakalı. Girişteki kapağı fark etmişsinizdir. Cübbeli Ahmet'in hasta olduğu zamanki resimleri koydum. Bu adamların hepsi hasta olduklarında doktora koşuyorlar. Ama gel gelelim ki müritlerine, iradelerini onlara teslim etmiş olan, aklını kullanmayan insanlara da şu ayeti okun şunu yaparsınız veya bizim ölmüş evliyalarımızdan veya diri evliyalarımızdan yardım isteyin. Onlar size yardım eder diyorlar. Ama kendileri hemen doktora koşmasını biliyorlar. Cübbeli Ahmet birçok videomu kaldırttı arkadaşlar. Sadece şu üçünü size göstereceğim. Kaç tane videomu kaldırttığını unuttum açıkçası. Bu videolar yanmaz kefen, hatırlıyorsanız yanmaz kefen pazarlamıştı bu din tüccarı. Sonra Sümük-ü Şerif, peygamberin sahabeleri peygamberin sümüğünü kapışıp, Buhari'de olan bir hadis bu arada, üstüne sürüyorlarmış. Sümükünü kapışıyorlarmış sahabeler. Bu videomu kaldırttı. Daha sonra da Mahmut Usta Osmanoğlu Allah ile bizzat görüşmüş. Cübbeli Ahmet hakkında konuşmuşlar. Bizzat tecelli ederek onunla görüşmüş. Bu videomu kaldırttı bu arkadaşlar maalesef. Şimdi esas benim eleştirim Cübbeli Ahmet'in kitabındaki o bölümü savunan müritlerine. Çünkü ben o videoyu yaptığımda, videomu da bu arada kaldırtamadı. Çünkü içerisinde onun sesi yoktu. Sadece kitabın resimleri olduğu için kaldırtamıyor. Bu videomda da onun sesi yok. Sadece kitabın bölümlerini vereceğim. O yüzden bu videomu da inşallah kaldırtamayacak. Şimdi arkadaşlar, ekrandaki bu gördüğünüz Şifa Ayetleri adındaki kitap. Bir tanesi yeni baskısı, bir tanesi eski baskısı. İkisini de veriyorum ekrana. Ötekisi de bakın basım yılları. Birisi 2014 yılında basılmış. Ötekisi de 2018 yılında basılmış. Ama içerisinde bir bölüm yok. Şimdi göstereceğim. Örneğin bakın arkadaşlar, iki kitabın içerisindeki indekste, yani içindekiler de aynı. Her birinde de cinsel organla alakalı ayetin kısmı yazıyor. 42. sayfada. Ama gel görün ki sırt ağrısı için okunanları 42. sayfaya kaydırmışlar. Yani cinsel organı silince o da sayfa olarak 42. sayfaya gelmiş. Orada zaten gösterdim. Evet, 42. sayfa gördüğünüz gibi artık sırt ağrısına okunacak ayetler.
Kendileri sırtı ağrıdı mı doktora gider. Hatta kendilerinin hastaneleri var. Bu tarikatçıların bir kısmının hastane sahibi olanları var. Kendileri hastane kurur. Bu işten para kazanır. Hasta oldu mu hastaya gider. Ama siz gitmenize gerek yok. Sadece şu ayetleri okuyun. Zaten okudunuz geçmedi mi? Siz ihlaslı biri değilsinizdir zaten. O yüzden Allah duanızı kabul etmemiştir diye bir kılıf uydururlar. İşin içinden de yırtarlar, kurtulurlar. Şimdi gel gelelim cinsel organa okunacak ayetlere. Bu bölümü o kitaptan silmiş arkadaşlar. Yeni baskıdan. Hala o kitaptan para kazanmaya devam ediyor. Bu kısmı biraz, bu bölümü geçeyim öyle konuşayım. Şimdi bakın arkadaşlar, tek tek oraya yazdım. Suyu okuyacaksınız, suya üfleyeceksiniz. Sonra da cinsel organın üstüne serpeceksiniz. Sonra da içeceksiniz afiyetle. Cinsel organınız tedavi olmuş olacak bu şekilde. Sonra tenasül uzvunun zayıflığını gidermek için de Adiyat suresini okuyacaksınız. Bunu yaparsanız evet zayıflık gidiyor arkadaşlar. Cübbeli Ahmet'in çevirdiği kitaba göre. Ayetin mealini burada verdim. Beyni olan, aklı olan her insanın şunu görmesi gerekir. Burada okunanların cinsel organla zayıflığın giderilmesiyle ne alakası var diye hesap sormanız lazım. Ey cübbelinin müritleri, aklınızı kullanın. Sizin aklınız çalışmıyorsa kafası çalışan bir adama gidin. Deyin ki ya burada böyle böyle bir durum var. Gerçekten ben mi sağlıklı düşünemiyorum yoksa buradaki mi yanlış? Diğer insanlara da danışın çünkü çoğunuzun kafası maalesef çalışmıyor arkadaşlar. Veya onu sevdiğiniz için sevginiz gerçeği görmenizi engelliyor. Böyle yapmayın. Şimdi gel gelelim Yüce Allah'ın isimleri de aynı zamanda. Bu o kadar ses getirmedi ama böyle bir bölüm de vardı orada. Hemen 43. hemen bir sayfa ilerisinde. Bu adam Yüce Allah'ın ismini de cinsel organınıza okuyun diyor. Orada göreceksiniz bakın. İsmi şerif okunup uzva üflenir. Yani tenasül, yani cinsel organınıza üflenir. Nedir o isim? El-Muhyi, hayat veren. Yani Allah'ın kendi ismini cinsel organa üfleyin diyor. El-Muhyi ismini. Aynı zamanda şu isimleri diyor. 7 ismi şerifi yüzer defa okuyun diyor. Çok güçlü olursunuz. Ebediyen iktidarsızlığınız kalmaz. Nedir o Allah'ın isimleri? El-Kadir, El-Muktedir, El-Kayyum, El-Kavi, El-Metin, El-Mütekebbir, El-Mu'in. Evet, bu isimleri de okursanız diyor 100 defa cinsel iktidarsızlık asla görmezsiniz diyor.
Bunların ben şahsen biliyorum, Viagra'dan ölenleri var bu tarikat liderlerinin. Viagra kullanıyor ve Viagra'dan dolayı ölüyor. Ama bunu yapmıyor. İyi ki de yapmamış bu arada. Şimdi kitaplardan kaldırılmamış bölümler de var arkadaşlar. Bu nedir? İnsan testis, yani erkek testislerine okunacak şeyler. Yumurtalıklara, belki kadınlara da okunuyordur, bilmiyorum. Ama yumurtalıklar için okunacak. Şura suresinin yazmış oraya. Burayı okuyabilirsiniz. Baldırlar için okunacak ayetler. Bu yumurtalıklar, testislere de ayetleri okuyabiliyorsunuz. Bu bölüm halen her iki kitapta da var arkadaşlar. Şimdi bu arada ücretsiz olarak kitaplarımı yollamaya devam ediyorum. Posta ücreti yaklaşık bütün kitaplar için 5 lira civarında. Kitapların kendileri ücretsiz. Birer adet bütün kitaplardan yolluyoruz. Detaylar burada okuyup öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim bu kitapların ticari olduğuna. Ben bir miktar kitapçılıkla da ilgilenmiştim. Yani biliyorum nasıl bir meslek olduğunu. Şu kitap kim yazmışsa, yani esas yazanı kimse, gayet ticari bir kitap. Bakın sadece ayetleri koymuş, sadece başlıklar atmış. Ve büyük puntolarla sayfaların çoğu bir kısmı zaten Arapça. Yani yarısı Arapça diyelim. Yarısı da başlıklarla doldurulmuş ve çok küçük bir kısmına da şeyler yapılmış. Yazılar yazılmış. Küçük bir kısmı. Büyük puntolarla, yani bu 5-6 A4 kağıdı falan ancak doldurur. Yani böyle bir kitabı ben de bir yazarım bildiğiniz gibi. Yani çok en fazla bir günde falan yazarım diye tahmin ediyorum. Çünkü çok düşünmeye de gerek yok. Şimdi bir gün içinde yazılabilecek bir kitabı 15 lira. Yenisi de 15 liraydı sanırım. Hayatta düşünsem Cübbeli Ahmet'in kitabına para vereceğim aklıma gelmezdi. Ama 15 lira 15 lira kitapların her bir tanesini ödedim. Bundan da 3 tane almıştım. Dedim bu muhtemelen bu kitabı kaldırır. Biliyordum. Tahmin etmiştim. Bu kitaptan 3 tane aldım. Ben de 3 tane var ama yenisinden bir tane aldım. Yenisi değersiz. Çünkü cinsel organ kısmı içinde yok. Şimdi gelelim bu arkadaşın tacir kısmına. Cübbeli Ahmet iyi bir tüccar. İyi bir din tüccarı. Din satarak para kazanıyor. Ya sattığı kitapların hepsi bakın şamua. İyi, iyi kağıda basıyor ki iyi paraya satsın diye. Şimdi bakın neymiş bu? Tadili erkan. Namazınızda nasıl tadili erkana dikkat edebilirsiniz? Ve gördüğünüz gibi 150 sayfalık benim bir kitap, herhangi bir kitabıma eşdeğer bir kitap. Sadece namazı nasıl tadil erkanla kılarsınız? Nasıl selam verirsiniz? Bu da yine şamua. Hep kaliteli kağıda basıyor. Bu da benim kitaplarım kadar bir kitap. Selamı nasıl verirsiniz? Selam vermeyi bilmiyorsunuz ya. Abdestinizi nasıl alırsınız? Bunu diğer videomda örnekleriyle göstermiştim arkadaşlar.
Bu Kur'an'da sadece iki satır olan bir şey. Allah'ın bir emri. İki satır. Ama bu arkadaş 288 sayfa yapmış kitabı. Abdest Risalesi. Yani düşünün, Kur'an'ın iki satırda anlattığını arkadaş neredeyse 300 sayfada anlattı. Kur'an'ın yarısı kadar neredeyse. Güzel. Cemaatle namaz. Evet. Bu da 320 sayfa. Arkadaşlar Kur'an'ın toplamda 600 sayfa olduğunu düşünürseniz <laughs> 300 300 ikisi 600 sayfa Kur'an kalınlığında. Sadece cemaatle namaz ve abdest Kur'an kadar kalın oluyor. Bunlar da ilavesi, katma değeri. Bu da namaz ilmihali arkadaşlar. Bu da yine 320 sayfa dolaylarında. Yani gördüğünüz gibi arkadaş bir namaz konusuna abdest, namaz, hepsi namazla ilgili bu arada. Şöyle göstereyim size. Namazı anlatıyor. Ben de bir tane daha vardı, onu bulamadım maalesef. O bunlardan da kalındı. Sanırım şöyle bir kalınlıktaydı. Onu bulamadım. Onu da gösterecektim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı kalın ama içerisinde sadece namazı anlatıyor. Namazda nasıl anlattığını bilmiyorum açıkçası, okumadım. Şunun için bunları gösteriyorum. Din adamlarının çoğunluğu tüccardır. Dini bir ticarethane gibi düşünürler ve dinlerini satarlar. Ama kendi inandıkları dini, İslam'ı satamazlar. Çünkü İslam satılık bir din değildir. İslam üzerinden para kazanmak Kur'an'da yasaklanmıştır. Hiçbir elçi din üzerinden para kazanmamıştır. Ve din üzerinden para kazanmadıklarını, hiçbir ücret almadıklarını her elçi Allah söyletmiştir. Çünkü dini eğer bir şeyi satarsanız o ticari bir meta haline gelir. Din böyle bir şey değildir. Günümüzde bakıyorsunuz namaz kılmak için para alıyor. Hutbe vermek için para alıyor. Ölünüzü gömecek gidiyor sizden para alıyor. Mevlid okuyor para alıyor. Kitap yazıyor para alıyor. Hani Allah'ın rızası? Yaptığın şeylerin hep karşılığını dünyada alıyorsun. Dolayısıyla din ticari bir meta haline gelmiştir. Ama bu İslam dini değildir. Bunların Sünnilik, Şiilik, Alevilik, Vahhabilik, Selefilik adına istediğiniz kadar ekleyin. Bunların dini budur. Sünnilik bir dindir. 4 tane mezhebi vardır. Bunu sürekli söylüyorum. Şiilik bir dindir. 3 tane ana mezhebi vardır. Yani her bir grup aslında bir dini yapılanmadır. Din bir sorumluluk demektir. Her grubun da kendine ait sorumluluklar var. Yani dine dönüştürmüşler inandıkları mezhepleri. Dolayısıyla Hristiyanlarda, Yahudilerde her bir tanesi de bakarsanız dinlerini tahrif ve dejenere etmişlerdir. Aynen bunlar gibi dinlerini bir meta haline getirmişlerdir. Dinlerinden para kazanırlar her bir tanesi. Gidin her bir tapınağa, o tapınakta mutlaka bağış kutusu vardır. Hristiyanlarda da vardır, Yahudilerde de vardır, Müslümanlarda da vardır, Hindularda da vardır. Oradan kutudan para alırlar. Kutudaki para nereye gidiyor? Kontrol yok, denetim yok.
O kilidi açmak çok zor bir şey mi? Dürüstlüğüne güvenin. Ne kadar dürüstlerse bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar Cübbeli Ahmet'in kitabından bu bölümü silmesini onun müritleri için yaptım. Onlara söz vermiştim ve bunu yapayım dedim. Size göstereyim dedim. Madem o kitabın o bölümü doğruydu, neden o bölüm orada vardı? Allah'ın ayetini cinsel organa okunmasını düşünebilecek kadar bayağılaşabilen bir insanın sözlerine ne kadar güvenilebilir? Bunu bile anlayacak zekaya sahip değil. Normal bir şey olarak görüyor. Allah'ın, yüce Allah'ın ismini cinsel organa okuyun diyor. O yüzden zaten Kur'an aklını kullanan insana hitap eder. Aklınızı kullanmıyorsanız zaten doğruyu bulmanız mümkün değil. Eğer kafanızı birine kiralıyorsanız, kafanızı, aklınızı birinin cebine koyuyorsanız, Allah'tan değil insanların sizi doğru yola götürmesini istiyorsanız siz aklınızı kullanmıyorsunuzdur. Bizler sadece Allah'a güveneceğiz, Allah'a yöneleceğiz, Allah'a dua edeceğiz, Allah'a teslim olacağız. Onun bize doğru yolu iletmesini isteyeceğiz. İnsanların sözlerine bakarız, dinleriz ama Allah'ın sözlerine uyarız, tabi oluruz. Delili olmayan hiçbir şeyi izlemeyiz. Önemli olan da zaten budur. Evet arkadaşlar, biz hiçbir insanı kendimize davet etmiyoruz. İnandığınız Allah'ın kitabına göre kul olun. Ali İmran Suresi 78. Tüm elçiler de Allah'ın vahyine insanları çağırmıştır. Allah'ın vahyine göre kul olun demiştir. Beni izlemenize gerek yok. Açın kitabı okuyun, ne diyorsa onu uyun. Selam ve saygılar. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.